Sevgili kardeşlerim, bu milletin ayakta kalabilmesi için, yani millet olarak yaşayabilmek için fert olarak ayakta durmak mümkün değildir. O zaman yapmamız gereken tek şey milleti devlet iradesiyle güçlendirmek, kuvvetli hale getirmektir. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kainatın doruk noktasına çıkartarak dünyanın en güçlü devleti yapmaya var mısınız? Sizlere bu duygu düşünceyi taşıdığınız için minnettar olmamak mümkün değil. Teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum.